bin dört yüzlü yıllarda bir İsveç askeri savaş sırasında büyük bir çukura düşer. Düştüğü çukurun yüzyıllardır açılmamış olan eski bir kiliseye ait gizli bir oda olduğunu anlayan asker, odanın içerisinde dolaştığında acımasız bir şekilde duvarın içine gömülmüş olan bir kadın cesediyle karşılaşır. Bu kadının cesedi çoktan kemikleşmiştir bile. Ancak duvarın içinden dışarıya doğru kadının elinin uzanmakta olduğunu görür. Diri diri duvarın içine gömülmüş bu kadının kemikleşmiş elinin uzandığı yerde ise akıllara durgunluk veren bir kitap vardır. Fakat bu kitabın içinde yazanlar neydi? Ve kim böylesine korkunç bir şekilde saklama gereği duymuştu? Hem de varlığı bile bilinmeyen bir kilisenin gizli bölmesinde. İsveçli asker kitabı bulduğu yerden çıkarmaya çalışır. Ancak ağırlığıyla şaşkına döner ve kaldıramaz. Çünkü bu devasa el yazması yetmiş iki kilo ağırlığında ve neredeyse ortalama bir insan uzunluğundaydı. Bunun üzerine İsveçli askerin yardımına gelen diğer görevlilerle birlikte kitap bulunduğu yerden çıkarılır ve kilise yöneticilerine teslim edilir. Rahipler ise yaptıkları inceleme sonucunda bin iki yüzlü yıllarda yazılmış ve Papa tarafından yasaklanmış bir kitap olduğunu anlarlar. Kitaba verilen isim ise Şeytan İncil'idir. Bu gizemli devasa İncil neden yasaklanmıştı? Ve neden rahipler bu kitaba Şeytan İncil'i ismini vermişlerdi? Bunun sırrı ise birkaç yıl sonra İngiltere Kralı'nın kitabı gizli bir şekilde ele geçirdikten sonra okumasıyla ortaya çıkacaktı. Çünkü kral kitabın